Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az yüz yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Bu arada şiddet yanlısı olan arkadaşlar varsa, arkadaş demeyeceğim onlara, onlar beni izlemesinler. Bir de karşınızdaki kişinin bile bile göre göre şiddet yanlısı olduğunu izliyor, e, biliyorsanız ve ona rağmen izliyorsanız lütfen arkadaşlar, birincisi kendinizi o kişiden kurtarın. İkincisi e, onu düşünerek benim kanalımı izlemeyin. Onun dışındaki bütün arkadaşlar hoş gelmişler, sefa getirmişler. Özellikle akşam videolarında beni tercih eden arkadaşlara teşekkür etmek istiyorum. Şimdi hemen başlayalım. Bu duyuruyu unutuyorum. Zaman zaman aklıma geliyor. Ee, ama e, aklıma geldikçe yapacağım arkadaşlar. Yani karşınızdaki kişi psikopatın teki ise değişmez. O yüzden lütfen benim kanalımdaki videoları izleyip kendinizi gaza getirmeyin. İşte e, hayaller kurmayın. Eğer öyle biri ise. Onun dışındakiler tabii ki hayatta her an her şey olabilir. Şimdi bakalım ne hissediyor? Evet, güzel duygular içerisinde olduğunu görüyoruz. Kupa Kralı kartıyla başlarsak arkadaşlar, güzel ve samimi hisleri var. Bu hisler konusunda çok göstermeyi becerebilen bir tip olmayabilir, bir kişi olmayabilir ama biraz belki de duygular konusunda ketum biri olabilir. Kiminiz için olmasa bile, hepiniz için olmasa bile yaşça ya da deneyimce sizden büyük biri olabilir ama olmak zorunda değil. E, genel itibariyle duyguları konusunda özellikle bu dönem e, gerçekten bir yoğunlaşma, bir samimiyet, bir artış gibi, duygusal bakış açısının artması gibi bir süreçten de yine geçiyor olabilir aklınızdaki kişi. Wow, kalbi kırık ama. Bir şeye kırılmış, bir şeye üzülmüş, incinmiş gibi gözüküyor. Bir şeyi kafaya takmış. Belki de bir ayrılık sürecinden geçiyorsunuz zaten, sizin de bildiğiniz. Ya da ne bileyim bir lafınıza alınmış olabilir, bir şeye kırılmış olabilir, kıskanmış olabilir. Bir noktada yoğun duygular ama bir, bir de kalp kırıklığı olarak yoğun duygular gibi bir süreçte aklınızdaki kişi. Ben yardımcılara bakalım. Tam şu anda neler hissediyor?
Evet bakın, bir kere duygularına çok fazlasıyla e, bir yükseliş var. Öncelikle onu söyleyeyim. Bir rehberlik arayışı içerisinde birazcık yolunu kaybetmiş gibi. Dediğim gibi kalbini kıran ya da onu inciten bir şey olmuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama bu kişinin e, yani gözünde bir değeriniz var. Yani sanki bir teksiniz, anlatabiliyor muyum? Ya da şu anda odak noktası duygusu olarak sizsiniz gibi bir enerjisi var bu kişinin arkadaşlar. Ne bileyim işte o kırıldığı şeye takılı kalmış olabilir mesela. Sürekli o şeyi düşünüyor olabilir, her neyse. Diğer yardımcıya bakalım. Ters mi tutuyorum? Yok, bu dönmüş. Evet. Bir yol ayrımında bir karar vermeye çalıştığı bir süreçten olabilir, süreçte olabilir. Ama aynı zamanda sanki böyle bir belki de paranoyakça kimileri olabilecek bütün olumsuz em, olasılıkları düşünüyor sanki şu anda arkadaşlar. Bir örnek vereceğim. Lütfen örneğe takılmayın. Sosyal medyada bir şey paylaştınız. Hep verdiğim örnek. Bir arkadaşınıza resim koydunuz. Hop zannediyor ki acaba sevgilisi mi? Acaba şöyle mi? Acaba böyle mi? Sonra ne yapıyor? Bir kırılmışlık duygusu. Sanki böyle bir bakıyor, nereye gitmesi gerektiğini şu an için bilmiyor. Ama dediğim gibi özellikle sanki böyle bütün olasılıklar ama iyisiyle kötüsüyle, özellikle kötüsünü düşünerek sanki ya da işte ayrıldınız diyelim, bir daha birleşemeyecek misiniz acaba? Bunları düşündükçe de, hissettikçe de daha da böyle bir kalbi kırılan, kalbi kırıldıkça imkansızlığı gören, hani e, tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan gibi böyle bir duygu durumu içerisinde. Düşüncelerine ve zihnine bakalım. Evet, sürekli sizi düşünüyor gibi gözüküyor. Büyük Arkana Aşıklar kartıyla. Az önce hatırlarsanız demiştim ki siz ve belki de kırıldığı şeye odağını fazlasıyla çevirmiş vaziyette demiştim. Ve burada da Aşıklar kartı var. Sürekli aklında, fikrinde, düşüncelerinde bu kişinin siz var gibi gözüküyorsunuz.
Hmm. Bu arada sizinle ilgili, hele hele hayatınızda biri var mı acaba ile ilgili, birazcık da belki de kıskançlık etkileriyle birlikte ama genel itibariyle sizi şöyle bir stoklaması gerektiğini, sizinle ilgili bilgi toplaması gerektiğini düşünüyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Bilgi topluyor, sizi düşünüyor. Düşünüyor, bilgi topluyor. Böyle bir döngü içerisinde. Yine dediğim gibi bakın az önce hayatında acaba biri var mı? Hayat, acaba sevgilisi mi? Sürekli böyle bir öncelikle sanki bir uzaktan bir havayı koklaması gerektiğini düşünüyor e, kalbinizdeki kişi. Sizi bir takip etmesi gerektiğini düşünüyor. Evet, sessizde kalarak şu anda duygularını, sizinle ilgili düşüncelerini sanki belli etmeyerek, gizliden gizliye acele etmeyerek bir gözlem yapıp kararlarını ve tercihlerini de o yönde vermesi gerektiğini düşünüyor şu an için zihni arkadaşlar. Yani bir meditasyon durumunda kalarak tabiri caizse e, sağlıklı kararlar vermesi gerektiğini düşünüyor. Bakın nasıl size ulaşabilir? Size ulaşmalı mı? Geçmişiniz varsa küstüyseniz bu ilişkiyi iyileştirmeli mi? İyileştireceksiniz, nasıl iyileştirilmeli? Nasıl orta yolda buluşulur? Ya da nasıl ilişkiniz bir türlü başlamadıysa başlayabilir. Ee, nasıl bir şey kırıldıysa acaba onu kafasından çıkarıp e, tamam atıyorum sizi affedebilir mi? Mesela sadece bir örnek. Ee, ya da işte siz onu affedebilir misiniz? Karşılıklı böyle bir af yaşanır mı? Bütün bunlara dair aslında bakın köprüleri geçmek, köprülerin, köprünün ortasında buluşmakla ilgili sürekli kafasında bir e, zihinsel e, durum çalışıyor gibi gözüküyor. Peki ne yapıyor? Evet, şu anda kapalı bir tavır sergilediğini söyleyebiliriz. Duygularını, içinden geçenleri paylaşmayan bir süreçte olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Konuşmaz, etmez, ketum, kafasından ne geçiyor bilemediğiniz, duvar gibi belki. Büyük Arkana Güneş kartıyla kendini iyileştirmeye çalıştığı bir süreçten geçiyor olabilir. Kendi içerisinde cevaplar aradığı, bir aydınlık aradığı bir süreçten geçiyor olabilir. Ruhu çok fazlasıyla karanlık olabilir bu kişinin ve kendini bir aydınlanmaya, korumaya alarak aydınlanmaya çıkarmaya çalışıyor olabilir. Zaten bir kılıç üçlüsü enerjisi hissediyor demiştik hatırlarsınız. Dediğim gibi kendini iyileştirmeye çalışıyor olabilir, korumaya alarak.
Bakar mısınız? İyileşme kartı çıktı. Sanki böyle bir enerjisini temizlemeye çalışıyor, kendini korumaya çalışıyor, bir iyileşme sürecinden geçiyor. Belki de kırıldığı şeyle ilgili ya saçmalama öyle değildir diye kendini motive etmeye çalışanlar da olabilir. Her halükarda böyle bir dediğim gibi iyileşme sürecinden geçiyor. Hem de güneş kartı ile birlikte karşınızdaki kişi. Diğer yardımcıya bakalım. Evet. Aynı meditasyon kartında da olduğu gibi spiritüel bir yolculukta, içine kapanmış bir vaziyette. Buradaki tapınağı, şuradaki tılsım dörtlüsü, çekildiği kozası olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Spiritüel bir yolculukla yolunu, ruhunu bulmaya, iyileştirmeye çalışan e, ve dolayısıyla tabii ki ilişkiyle ilgili eylemde bulunmayan, harekete geçmeyen, durağan bir süreçte olduğunu görüyoruz. Peki size baktığında ne görüyor? Size baktığında sizde de münzevi görüyor. Sizde de bir sessizlik, bir eylemsizlik, konuşmama, belki de yolunu yine bulmaya çalışma, karşılıklı bir ayrılık sürecinden geçtiyseniz sizin de iyileşmeye çalıştığınız, ne yapmaya karar vermeye çalıştığınız ya da başlamadıysa da böyle bir sessizlikte, dediğim gibi bir inzivada görüyor karşınızdaki kişi. Kılıç Kralı kartıyla duygularınızdan ziyade, duygularınız varsa da zaten duygularınızdan ziyade, ama kim bilir belki de duygunuz var mı yok mu bundan bile emin olmayabilir. Çünkü size baktığı zaman ketum, sessiz, analitik, robotik bir enerji görüyor, bir tavır görüyor arkadaşlar. Mantıkla çalışan, belki ona karşı duyguları yok olan ya da varsa da dediğim gibi yine bunlarla ilgili akıllıca kararlar verip kendini bir şekilde vermeye çalışarak kendini geriye çekmiş biri olarak görüyor karşınızdaki kişi. Evet. Sanki şöyle diyor, o, o bana öyle davranıyor, ben de ona öyle davranıyorum. Bakın, eko kartı ile birlikte arkadaşlar. Yani bir şeyin yansıması. İkiniz de şu anda karşılıklı sessizsiniz. İkiniz de şu anda karşılıklı mantık çerçevesinde karar vermeye çalışıyorsunuz. İkiniz de kendinizi koruma altına almış, inzivaya almışsınız. Bunu birbirinize yansıttığınız, yani aynı enerjiyi aslında sizin de ona yansıttığınızı kendine göre düşünüyor ve gözlemliyor karşınızdaki kişi.
Ve değiştiğinizi düşünüyor olabilir enerji yolunda. E, tavırlarınızın, ona yaklaşımınızın değiştiğini düşünüyor olabilir. Ne bileyim eskiden ister sözlü olsun, ister enerji olarak olsun ona ilginizi belli ederken artık çok belli etmediğinizi ya da onun aşkından ölüyormuş gibi davranırken artık o kadar ilgili davranmadığınızı, daha mantıklı yaklaştığınızı, daha inzivada kaldığınızı, e, tavırlarınızda ve yaklaşımınızda dediğim gibi bir değişiklik olduğunu düşünüyor olabilir. Daha böyle bir özgüvenli, daha böyle bir değerini bilen belki bir yaklaşımınız olduğunu sanki gözlemliyor. Peki ne istiyor? Wow, aslında bakın arkadaşlar, sizinle sağlam temelli bir şeye geçmek istiyor. Başlatmak, herkesin senaryosuna göre barışmak, bir üst aşama, ilerleme ya da en basitinden ama hayatında kalıcı olmanız, ikiz alev bağlantısının paylaşılması, gelgitlerin olmaması, kopukluğun olmaması, bir yerlere gitmemeniz, şefkati, sevgiyi görmek. Aslında böyle bir durumda olmak istiyor bu kişi. Bakın minnettar olabileceği, çok şükür bir arada olabildik. Aldım, ondan bir şeyler aldım ve verdim. Karşılıklı paylaşımın olduğu, minnettarlığın olduğu, alışverişin olduğu, anlatabiliyor muyum? İlişki üzerine güzel, tırnak içerisinde bir e, nimet, yani bir lütuf enerjilerinin yağdığı bir durumda aslında olmak istiyor bu kişi sizinle. Bakın çağrısı arkadaşlar, dileği sizinle, işte dediğim gibi az önce saydım, bu enerjilerde olmak ve bu çağrıya kulak verilmesini, zamanın gelmesini, kapıyı açtığında sizin orada olduğunuzu görmeyi ve bir şeylere sanki başlayabilmeyi aslında istiyor bu kişi. Evet. Küslük varsa barışmak istiyor. Arada gerginlik varsa bu gerginlikler ortadan kalksın istiyor. Böyle bir dengenin, ahengin, e, sakinliğin olduğu aslında bir enerjiye doğru ilerlemek istiyor.
Ve sizin tarafınızdan çok fazlasıyla etkilenmiş bu kişi arkadaşlar. Bu kişiyi gerçekten büyülemiş gibisiniz. Üstünde beklediğinizden ya da zannettiğinizden, unutmayın bunlar bizim açılımızda bizim önümüze çıkan kartlar. Beklediğinizden ya da zannettiğinizden, öyle söyleyeyim, çok daha büyük bir etkiniz olabilir bu kişinin gözünde. Ve bakın sizinle ilgili aynı çağrıya kulak vermek kartında destekler nitelikte sizinle ilgili duaları ve dilekleri olduğunu söyleyebiliriz. Sizinle ilgili niyetleri olduğunu söyleyebiliriz aklınızdaki kişinin. Kamera kendi kendine kayıyor mu ben anlamıyorum. Bir saniye. Hı. Peki devam edelim. Ben ve kameram. Bakın geçmişi temizlemek ve sizinle iyileşmek istiyor bu kişi arkadaşlar. İsterseniz başka aşklardan yaşadığı ve getirdiği acılar olsun, sizinle iyileşmek istiyor. İsterseniz birlikte başlamadan biten ya da biten bir ilişkinin acıları olsun. Aslında bütün bunlarla ilgili bir iyileşme süreci, yenilenme süreci, geçmişi temizleyip şimdiki zamanı iyileştirmek istiyor. Ve sizinle ilgili yol ona göre bilinmez bir yol. Yani nereye varacağı belli değil. Çok büyük bir macera. Belki de çok büyük bir yeni deneyim. Evet bakın. Ve derinlere baktıkça, derinlere indikçe arkadaşlar sizinle ilgili köklerinin daha fazlasıyla farkına varmaya başlıyor gibi. Evet, derinlerde bir yerde ben bu kişiye karşı bir şeyler hissediyorum. Derinlerde bir yerde gerçekten gitsin istemiyorum gibi sanki bir e, içsel bir yolculukta aynı zamanda bunları görebildiği. Peki tarotun size tavsiyesine, karnımdan abuk subuk sesler geliyor olabilir arkadaşlar, <laughs> kusura bakmayın. Büyük Arkana Mahkeme, Kılıç Beşlisi. Diğerlerine de bakalım.
Evet, şimdi senin de arkadaşlar bir kere bu ilişkiyle ilgili bir yenilenmeye, bir şeyleri keşfetmeye, büyük köklü kararlar vermeye ama bu kararları vermeden önce bütün ön yargılarından, egolarından kurtulup bir şekilde kararını o şekilde vermeye çalış diyor. Yani illa bu kişi işte hata yaptıysa affet vesaire değil. Ya da illa bu kişinin peşinden koş, sen taviz ver değil. Ama bir enerjinde senin de bir halledilmesi gereken, iyileştirilmesi gereken bir şeyler var diyor arkadaşlar. Ve anca bunu yaptığın zaman önünü tam olarak görebileceksin. Anca bunu yaptığın zaman ayağa kalkıp doğru kararları verebileceksin. Şundan şuna geçiş yapmak için senin de kendine belki de bir iyileşme sürecini tanımanda, düşüncelerini toparlamanda, belki yanlış anlamalar olduğunu düşünüyorsan kendinde onları bir daha sorgulamanda. Öncelikle ama dediğim gibi kendi enerjini temizlemende fayda var diyor kartlar sana. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.